FootBond dünyasına hoş geldin. Hemen La Liga Weekly beşinci hafta için FootBond yatırım stratejilerine ve maç analizlerine şöyle bir göz atalım. Biliyorsun, FootBond'da La Liga'nın beşinci haftasındaki on maç için bin kredilik bir portföy yönetiyorsun. Amacımız haftanın birincisi olup on euroluk hediye kartını kapmak. Unutma, takım getiri oranı ne kadar düşükse takım o kadar favori demek. Başarını katlamak için elinde toplam on iki roket veya sigorta hakkın var. Roket, takımın getiri oranını bir puan artırıyor, sigorta ise kart cezalarından koruyor. Bir de kazancını ikiye katlayan bir double jokerin var. Tabii roket ve sigorta için token lazım. Ya ödüllü reklam izleyeceksin, her izlemede on ila elli token gelir ya da arkadaşlarının Q R kodlarını okutacaksın, her arkadaştan yüz token, haftada on arkadaşla tam bin token ve iki joker kazanabilirsin. Hadi bakalım, bin kredimizi on maça nasıl dağıtıyoruz, on iki güçlendirmeyi ve double joker'i nasıl kullanıyoruz? İlk maç Real Betis Real Sociedad. Real Betis'in oranı iki nokta beş yüz elli dokuz, Real Sociedad'ın dört nokta yüz elli dokuz. Ev sahibi Betis hafif favori, ona yüz kredi yatırıp bir roket kullanıyoruz. İkinci maç Girona Levante, Girona beş nokta sıfır elli dokuz, Levante dört nokta dört yüz elli dokuz. İstatistikler Levante'den yana, o yüzden Levante'ye seksen kredi ve deplasman avantajı için bir roket. Real Madrid Espanyol, Real Madrid iki nokta sıfır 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 dokuz ile net favori, Real Madrid'e yüz kredi, bir roket ve kart riskine karşı bir sigorta. Dördüncü maç Alaves Sevilla, Alaves iki nokta üç yüz dokuz, Sevilla iki nokta sekiz yüz elli dokuz, evinde Alaves bir tık önde, Alaves'e seksen kredi ve bir roket. Beşinci maç Villarreal Osasuna, Villarreal iki nokta iki yüz elli dokuz oranıyla favori, Villarreal için yüz kredi ve bir roket. Altıncı maç Valencia Athletic Club. Valencia üç nokta beş yüz elli dokuz, Athletic Club iki nokta yüz elli dokuz. Athletic Club deplasmanda favori, onlara seksen kredi ve bir roket. Yedinci maç Rayo Vallecano, Celta Vigo. Rayo üç nokta sıfır elli dokuz, Celta üç nokta iki yüz elli dokuz. Dengeli maç ama Rayo'ya seksen kredi yatırıp kart durumunu düşünerek bir sigorta ekliyoruz. Sekizinci maç Mallorca Atletico Madrid. Mallorca dört nokta yedi yüz elli dokuz, Atletico iki nokta altı yüz elli dokuz. Favori Atletico Madrid'e yüz kredi ve deplasman için bir roket. Dokuzuncu maç Elche Oviedo. Elche iki nokta üç yüz elli dokuz ile favori. Elche'ye seksen kredi ve bir roket. Ve son maç Barcelona Getafe. Barcelona iki nokta sıfır elli dokuz ile Banko. İşte burası kritik. Barcelona'ya iki yüz kredi yatırıyoruz ve double jokerimizi burada kullanıyoruz. Yanına da bir roket ve bir sigorta ekliyoruz. Maksimum kazanç hedefimiz bu.
İşte bu analizler ve güçlendirme hamleleriyle La Liga Weekly beşinci haftasında FootBond'da zirveyi zorlayabilirsin.